Hoş geldiniz arkadaşlar. Lenovo'nun bu P11 düz tabletinin el üstü bilgisayarının kutu açılışını Hepsiburada koruma paketi ile yapıp aynı zamanda nano ekran koruyucu ve kalem hediyesi ile gelen bu cihaza uyumlu Zore'nin şu kılıf setini inceleyeceğiz. Sizler için çizim yapmak önem arz ediyorsa mutlaka orijinal asıl kalemi ve kılıfı ile satılan bu modelini tavsiye ederim. Çünkü cihaz 4096 basınç seviyesi ve kalem eğimini algılama özelliğine sahip olup aynı zamanda bizlere elimizi ekrana koyarak çizim yapma olanağı tanıyor. Hadi başlayalım. Ürünler mukavemetli bir sarımla bizlere ulaştı. Başlıca özellikleri. Bu da güvenlik bandı. Bunu da kesiyoruz. Güç düğmesi, ses açma kapama düğmeleri. Bu da klavyeli kılıf standına oturtma yuvası. Burası da 250 GB'a kadar desteklenen micro SD kart bellek yuvası. Burası da Type-C girişine sahip hem USB bellek girişi hem şarj yeri. Kutu içeriği micro SD kart yuvasının iğnesi, kitapçıklar vesaire. 20 watt gücündeki şarj cihazı ve kablosu arkadaşlar. Type-C girişli kablo. Şöyle jelatinini çıkarıyoruz. Şöyle yandan güç düğmesine basılı tutarak açıyoruz. Bakalım ne kadar sürede açılacak. İlk izlenimde ekran canlılığı oldukça iyi arkadaşlar. Renklerde bir solukluk, matlık yok. İlk açılış süresi takribi 30 saniye. Şimdi Hepsiburada'nın koruma paketini bakalım neleri kapsıyor.
Eyvah kırıldı. İyi ki Fixpack var. Çok kolaymış. Hemen geldiler. Her işin uzmanı var. Yepyeni olmuş. Başınıza bir şey geldiği zaman en sonunda sizi mutluya bağlıyorlar diyor. Ama tabii başımıza inşallah gelmez. Gelirse detayları da sizinle beraber paylaşacağız. Ne kadar bu dediklerini karşılıyorlar.
Ürünün sayfasına girdiğiniz zaman arkadaşlar bu tutara göre burada bir sigorta, bir güvence bedeli belirleniyor.
Ve bu soru işaretine de tıkladığımız zaman ön bir bilgilenme ile karşılaşıyoruz. Burada da bir yıl güvencesinin olduğunu söylüyor. Detaylara da buraya tıklayarak ulaşıyoruz. Aynı zamanda da ürünü muhakkak birlikte satın almamız gerekiyor. Yani önce ürünü alıp da sonradan sigortasını, güvencesini satın alamıyoruz arkadaşlar. Diğer merak edilenler ise bu bölümde var. Şimdi geldik bu kılıf setinin kutu açılışına ve incelemesine. Şöyle iki tane turkuaz siyah kılıf, şöyle iki tane basit dokunmatik kalem, ekran koruyucusu uygulama kartları ve ekran koruyucuları, nano.
Yani böyle katlanabilecek şekilde.
Uyumluluğu böyle arkadaşlar. Şöyle kenar köşe bölümlerin uyumluluğu arkadaşlar. Bence uyumlu.
Bunu koparıp yapıştırdıktan sonra bunun üstünden şöyle dışarıya doğru içindeki hava baloncuklarını atıyoruz arkadaşlar. Bu onun için şuraların ona özel olarak yapılması da hoş.
Evet, kılıflarımız bunlar. Turkuaz rengini inceleyelim. Zore'nin ürünü arkadaşlar. Şöyle açalım hızlı bir şekilde. Evet, şöyle yatay ve dikey konumlanması da güzel. Cihazımızı kılıfına takalım. Gayet uyumlu diyebilirim arkadaşlar. Takıp çıkarması da kolay. Şöyle yatay duruşu da oldukça güzel. Lastiklediğiniz zaman kameranın üstünü, merceklerini de kapatması oldukça güzel. Dikey konumlanması da güzel. Siyah kılıfı taktık. Siyah kılıfta da şık görünüyor arkadaşlar. Bu lastiğin mercek gözlerini de kapatması oldukça güzel. Bir Paint boya uygulaması indirelim. Basit kalemimizle basit bir çizim deneyelim. Uygulamamız yüklendi. Şimdi kalemle çiziyorum. Şimdi elimle deniyorum. Lakin algılama hassasiyeti oldukça iyi diyebilirim arkadaşlar. Şimdi ise ekran koruyucuyu, görüntülü koruyucuyu yapıştırmaya geçelim. Cihazımızın yüzeyini temizleyip kırmızı bandımızı çıkarıp yapıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz.
Şöyle hava kabarcıklarımız var. Bunları şöyle dışarıya doğru atacağız.
Bu yapıştırma işlemini sağ üst köşedeki bilgi kağıtlarından detaylı olarak izleyebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde ürünü orijinal kalemi ya da uyumlu kalemi ile detaylı olarak inceleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.